Kültürel ve bilgilendirici içerikler için doğru yöndeki kanalınız televizyona hoş geldiniz. Bazı yerler vardır. Hiç gidilmemiş olsa bile dünyanın her yerinde adı bilinir. İşte o özel yerlerden bir tanesi de İstanbul'un en önemli silüetlerinden biri olan Eyüp Sultan'dır. Dünyanın ve Türkiye'nin her yerinden ziyaretçilerin uğradığı Eyüp Sultan, her zaman hareketli ve tarihi açıdan kentin önemli cazibe merkezlerinden biridir. Biz size Eyüp Sultan'a gidildiğinde mutlaka ziyaret edilmesi ve burada gelenek haline gelen yapılması gereken şeylerden bahsedeceğiz. Özellikle Osmanlı tarihini merak edenleriniz varsa, Türkiye'de uğramanız gereken yerlerin başında burası geliyor. Buraya geldiğinizde ilk uğramanız gereken yer, Türkiye ve İslam coğrafyası açısından önemli bir yer olan Eyüp Sultan Camii'dir. Size tavsiyemiz, buraya mutlaka bir sabah namazı veya cuma namazı kılmaya gelin. Bir başka önerimiz de Ramazan ayında mutlaka uğramanız. İster cami avlusunda, isterseniz herhangi bir park ya da yeşil alanda iftar yapmanız. Emin olun bu deneyim sizin için hayatınızda iz bırakacak. Bilindiği gibi Ebu Eyyub el-Ensari, Müslümanlığı ilk kabul eden sahabelerden biri. Eyüp mezarlığında ve yakın çevresinde sadece Eyüp el-Ensari değil, birçok önemli ismin kabri bulunuyor. Şeyhülislam Ebu Suuf Efendi, Sokullu Mehmet Paşa, Siyavuş Paşa, Lala Mustafa Paşa, Mihrişah Valide Sultan, Sultan Reşat, Prens Sabahattin ve Zal Mahmut Paşa sadece birkaçıdır.
Eyüp Sultan'a geldiğinizde mutlaka uğramanız gereken bir diğer cami Zal Mahmut Paşa Camii'dir. Cami, Zal Mahmut Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırılıyor. Mimari açıdan oldukça göz alıcı ve heybetli olmasına rağmen hikayesi oldukça hüzünlüdür. Bilindiği gibi Sultan Süleyman'ın emriyle Şehzade Mustafa cellatlar tarafından boğularak katlediliyor. İşte bu vahim olayda şehzadeyi boğmaya yardım edenlerden bir tanesi de Zal Mahmut Paşa'dır. Hatta halk uzun yıllar bu camide namaz kılmamış, Kanuni, sen ki Mustafa'nın katilisin, o caminin kapısından adımımı atmam. Dilerim ki camin olsun ama cemaatin olmasın diye beddua etmiştir. Ve tabii ki dünyanın birçok yerinden turistleri ağırlayan Pierreloti Tepesi. Çay ya da kahvenizi yudumlarken İstanbul'un silüetini bu tepeden kesinlikle izlemelisiniz. Yükseklik korkunuz yoksa teleferiğe binip Galata'yı bir de bu açıdan görmelisiniz. Pierreloti'de gezip göreceğiniz birçok şey var. Tepeye çıkmadan Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptırdığı çeşme, sadaka taşı, yokuşun ortalarında bulunan Kaşgari Murtaza Efendi Camii'ni görmeyi unutmayın. Tarihte iz bırakmış birçok ünlü zatın mezarı yine bu mezarlıkta bulunuyor. Caminin hemen yanında bulunan tarihi hamam, uzun yıllar süren restorasyonun tamamlanmasıyla bölgeye farklı bir renk katmıştır. Oyuncakçılar Çarşısı. Camiden Haliç'e inen yolun üzerinde bulunan çarşı, her ne kadar eski kültürünü kaybetmiş olsa da hala varlığını sürdürüyor. Bir zamanlar burada adından da anlaşıldığı gibi çoğunluğu ahşap ve geleneksel oyuncakların satıldığı bir çarşıydı. Haliç'in karşı kıyısına geçip Türkiye ve dünyadaki pek çok binanın minyatürlerini görebileceğiniz Miniatürk Müzesi'ni gezebilir ve Rahmi Koç Müzesi'ni ziyaret edip eski arabalar, eski oyuncakçı dükkanı, eski bir eczane, deniz motorlarının tamir edildiği eski bir dükkan ve çok daha fazlasını görebilirsiniz. Tabii ki Eyüp dendiğinde Feshane ilk olarak akla gelen yerlerden biri. Sergi ve kültür etkinliklerinin yapıldığı mekana uğradığınızda Anadolu'nun herhangi bir yerinin tanıtıldığı bir ana denk gelebilirsiniz. Ve Haliç. Eski adıyla Altınboynuz'un sahilinde mutlaka yürüyüş yapıp İstanbul'u yaşamalısınız. Dünyanın tek doğal marinası olan Haliç'te yelken ve kano sporunu yapan sporcuları izleyebilirsiniz.
Birçok kişinin aile albümünde mutlaka Eyüp'te çekilmiş fotoğraflar bulunur. Eski Türkiye aile geleneklerinden biri de evlilik ve sünnet gibi özel günlerde aileler yakınlarıyla burayı ziyaret eder ve Eyüp el-Ensari Hazretlerinin kabrinde dua okurdu. Sizin hala yolunuz düşmediyse bir zamanlar padişahların kılıç kuşandığı bu özel yeri ziyaret etmenizi mutlaka öneriyoruz. Gezip görecek o kadar fazla detay var ki ziyaretlerinize erken saatlerde başlamanızı tavsiye ediyoruz. Klişe bir deyiş olacak ama ölmeden önce yapılması gereken şeylerden bir tanesi de Eyüp Sultan'ı ziyaret etmektir. Bizler Türkiye'deki önemli tarihi ve kültürel yerleri gezip araştırmaya devam edeceğiz. Sizler de düşünce ve önerilerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bizi izlemeyi, kanala abone değilseniz abone olarak değerli yorum ve önerilerinizle bizlere destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepinize selam ve saygılarımızla.